Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Forza Motorsport oyunumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak 500 abone hedefine destekte bulunursanız bu arada çok çok sevinirim. Şimdi iyi eğlenceler, keyifli seyirler diliyorum. Evet, şimdi performans geliştirmesi yapacağım abi. Hemen hızlıca optimum geliştirmelere bakayım. Birazdan geliyorum. Evet abi, çok hızlı oldu. Şu yakıt sistemini, ateşleme tertibatını ve egzozu geliştirdim. Burada zaten tek bir paket var, yarış paketi. Ateşleme tertibatında da yine aynı şekilde. Egzozda spor paketini aldım. Şimdi çıkıyorum abi. 681'den 708'e güzel bir artış sağladık. Geriye de 50 kredi kaldı. Çok iyi bence. Ve hızlanmamız 0.5 arttı. Hız da aynı şekilde 0.5. Yol tutuşunda ve frenlemede küçük minik artışlar var. Gözle görünmeyen. <laughs> Tamam, onaylıyorum abi. Bir sonraki yarışma, daha doğrusu antrenmanıma geçeceğim şimdi.
Some curbs here at Road America have an uneven construction that produces a serious rumble effect that can unsettle the car on acceleration if you use too much exit curb.
Yani bütün pistlerde de ne kadar <laughs> kötü olduğundan bahsediyor pistin. Yani ne kadar çok virajlı, ne kadar işte sarsıntılı bir yol olduğu, bozuk yol olduğunu vesaire. Yani bozuk yol değil tabii ki ama hani sürücü için zorlu bir yol olduğundan <laughs> bahsediyor. Hiç demiyor ki bu yol çok güzel, yağ gibi akıyor <laughs> falan. Hiçbir şekilde öyle bir açıklaması yok. Evet abi, şimdi antrenmanımızı yapalım. Pistimizi hatırlayalım ya da tanıyalım yeni bir pistse eğer. Bak yine, bak yine. Hep viraj öncesi veriyor ya, bir de böyle tam hızla gidiyor. Son sürat. Sonra sana veriyor ki çakılasın. Pardon. Vites <laughs> düşürdüm yanlışlıkla. Yanlış tuşa bastım. Hızlanması çok iyi. Hemen 200'ü bulduk. Frenlemesi de gayet iyi. Bu hıza göre.
Burası düz bir yola benziyor. İleride keskin bir şey var, viraj var. 90 derecelik. O bayağı da hızlı geliyor. Buna erken yavaşlamam gerekiyor. Yani buna bayağı iyi hazırlanmam gerekiyor bu dönüşe. Zor bir dönüş. Buradaki dönüş de yine aynı şekilde 90 derece. Burası yeni bir pist galiba ya. Bu pisti hatırlayamadım. Seviye atladık abi. 2.28'de bitirmemiz gerekiyormuş. Mesela yani sürücü seviyesi de arttıkça böyle ek özellikler falan gelse, ne bileyim yol tutuş kabiliyetleri vesaire. Tamam, bizim yeteneğimiz daha daha önemli oyuncu olarak ama ekstra bir ne bileyim bir şey gelse mesela çabukluk, vites atış çabukluğu, ne bileyim frene basma dozajı. Ben frene basıyorum ama nasıl basıyor bilmiyorum yani, hani hissiyatını bilmediğim için ben sadece tuşa bastığım kadar fren bastığını düşünüyorum. Mesela o kabiliyetleri de sürücünün artsa keşke. Yani sürücü kabiliyetleri seviyesi artıyor ama bana ne kazandırıyor yani, sıfır. Değil mi? Benim bildiğim öyle. Belki kazanıyorsam şey kazanıyorum en fazla. Kostüm kazanıyorum. Onda ekstra bir artısı getirisi olmalıydı diye düşünüyorum şu an yani. Lan yine buraya kaçırdık ya. Unuttum burayı. Buradan devam.
Allah. Tamam. Atlattık abi. Tam da atlatamadık. Ha, daha çıktı karşımıza. Aynı virajdan. Bir öncekinden daha hızlı geçtik oradan. Yok. Yeşilleyebilir miyim diye düşündüm ama olmadı. Bonus görevi yine yapamadık. İki turu tamamladık. Neyse. Devam edelim abi. Yapacak bir şey yok. Evet. Etkinlik kaç turmuş bakalım. Hava durumu bulutlu ıslak diyor. Yağmur mu yağacak yoksa? 4 tur diyor yarış. Peki abi, 6,5 kilometre. Git diyelim yarışa. Sıramız 3. sıradan <laughs> başlarsak 3. bitirebiliriz diyor. 3. sıradan başlayalım o zaman. 4 tur var. Hava da yağışlıysa belki o yüzden zordur diye düşünüyorum bu yarış. Okey. Başlayalım. Evet, tahmin ettiğim gibi yağışlıymış ama seyir esnasında başlamadık. Demek ki o kadar da şiddetli olmayacak yağış. Güzel kalktık gibi ama önümüzdeki geçmemizi engelledi onu.
Yoldan çıkmadık ama kötü döndük ya. Yani güzel toparladım ama ikinciliği verdik. İkinciydik galiba, yanlış görmediysem. Buradaki viraja iyi girmem gerekiyor. Ulan çok iyi girdi önümdeki viraja ya. Oğlum çok iyi girip çıkıyorlar virajlara. Bu ne? Abi benim anlamadığım, yani ben bütün yarışlarda şu ana kadar birinci bitirdim serilerde. Yani ekstra bana bir yani büyük bir ödül verilmesi lazım ya. Kaç tane altın kupam var? Yeni seriye başlarken en üst seviyedeki arabayı alamıyorum hala. Bu hiç adil değil bence yani. Adamın büyük ihtimalle daha yüksek performanslı bir arabası var şu anda önümdekinin. O yüzden üstüne daha az performans geliştirmesi yapsa bile benim hemen önüme geçiyor. Haksızlık. Ben niye birinci oluyorum o zaman diğer serilerde? Değil mi ama? Bir de oyun bana diyor ki zorluk arttır. Yok ya. Bu zorlukta zaten <laughs> zorlanıyorum yani. Bir de zorluk arttıracağım. Tabii. Ne istiyorsun? Sonuncu olayım mı istiyorsun? Ne istiyorsun yani? Yine güzel bir viraj daha geliyor. Çekil git artık önümden ya.
Tamam, bu virajda iyi geçtiysem bu virajı daha doğrusu. Beni hiç kimse tutamaz artık bu saatten sonra. Derken yoldan çıktım. Bir şey yok ya, çok ufak çıktım. Ceza yok, sıkıntı yok. Önünü kestim. Vallahi kesmesem geçiyordu ha. Bana çarpmamak için de yavaşladı. Ya hem gaza basıp hem dönemiyorum ya. İnce ayar yapamıyorum, zorlanıyorum. 13. seviye olduk. Çok iyi. Bir vites hatası yaptım. Evet, farkındayım. Ama herhangi bir soruna yol açmadı. <laughs> Sadece biraz fazla bağırdı araç. Üçüncü turu bitireceğiz. Öyle mi? 2.29. Bir önceki 2.34'tü. Bayağı iyi bitirdik. Yağmur başladı galiba. Güneşler çalışmaya başladı. Evet. Yağmur efekti görüyoruz. Yerler kaymaya başladı. Güzel döndük lan. Hızlandı mı yağmur?
Yerler kayıyor yalnız. Arkadakilere güzel bir sanki fark açmışım gibi görüyorum. Virajlardan sonra hemen farlar gözükmüyor. Yağmur yağdığı için galiba onlar çok fazla hız yapamıyor. Bir önceki rekorumuzu kıramadık.
One more lap.
3 saniye geç, daha geç bitirdik bir öncekinden. 14. seviye atladık, çok iyi. Müthiş döndük. Arkamda uzun süre kimseyi görmeyince antrenmandaymışım gibi bir hisse kapılıyorum. <laughs> Daha rahat gidiyorum. Sıfır stres. Çok rahat, çok profesyonel.
Bu son dönemeçi de geçtik miydi? Önümüz rahat. Bir tane daha keskinimsi bir viraj var. Burası. Çok kötü geçtik. <laughs> Evet abi. Teşekkür ederim. En iyi turum 2.29 oldu. Toplamda 10 dakika 13 saniyede bitirdim. Oğlum 12 saniye, yok pardon. 9 saniye fark atmışım. İkinciye. Çok iyi. Gayet iyi. 84 puana ulaştım lan. İkinci ile aramda epey bir puan farkı var. Çok iyi. Bu arada en iyi araç da bende galiba şu anda. Yani diğer araçlara bayağı bok attım. Ya bok atmadım daha doğrusu. Oyuna bok attım ama <laughs> en iyi ben geliştirebilmişim gibi gözüküyor. Okey. Devam edelim abi. İşte bu. Ay çok güzel kredi puanı geldi ha. 14.000. 50. <laughs> Yuvarlak hesapla değil. 50 kredi nereden geldiyse. Başlangıç çizgisi bonusundan gelmiş. Evet. 150 puan. Şaka gibi yani o 150 <laughs> puan. Harika. Üçüncü başladığımız için mi yani o? Neyse. Bu arada üçüncü başlamasaydık kesin ikinci olacaktık en fazla. Çünkü yani son iki turda birinci oldum galiba, değil mi? Birinci olarak bitirdim. Evet arkadaşlar, bu bölümün de sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bir sonraki bölümde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Kanalıma abone olup 500 abone hedefine destekte bulunursanız çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.